Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle Trendyol'dan yapmış olduğum alışverişteki ürünleri paylaşacağım. Daha önce de iki tane bu şekilde video çekmiştim. Ama bu sefer paketi açmadım. Dün gelmiş olmasına rağmen video için beklettim. Sizlerle ilk izlenimlerimi paylaşmak adına açmadım. Şimdi beraber açalım, ürünlere bakalım istiyorum. Daha önceki ürünler daha çok biraz kışlık ürünlerdi. Bu sefer bahar alışverişi yaptım. Biraz baharlık ve yazlık ürünlere daha çok ağırlık verdim. İnşallah bedenlerini e, tutturabilmişimdir. Şöyle çıkartalım. Şöyle baktığımızda iki tane tişört, e, bir tane gömlek, iki tane bluz, bir tane beyaz pantolon. Bunu özellikle çok merak ediyorum. Mom jean pantolon aldım. İnşallah güzeldir. E, bir tane yeşil tayt ve çok tatlı çoraplar. Şimdi tek tek göstereceğim. E, denenmiş hallerini de göreceksiniz. Açmaya başlıyorum. Şu bluzu açarak başlıyorum. Bunun çok tatlı üç rengi var. Üçü de birbirinden güzel görünüyordu. Ee, bir tanesi yeşildi, bir tanesi somon rengi gibi bir renkti. Ee, diğeri de buydu. Ben ekrulara çok fazla güvenemiyorum. Çok sarımtırak gelir diye korkuyorum açıkçası. O yüzden alırken biraz tereddüt yaşamıştım ama her şeyde daha rahat kullanırım diye yine de ekru rengini seçmiştim. Ki korktuğum başıma gelmedi. Beyaza çok yakın bir krem rengi. Yaka detayı bu şekilde fırfırlı ve şurada lastikli. Kolları da aynı şekilde bu şekilde lastikli. Altı böyle, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Altı salaş. Ben bunu zaten e, pantolonların içine sokarak giymeyi düşünüyorum. Zaten ürün görselindeki manken de o şekilde giymişti ve çok hoşuma gitmişti. Böyle ketenimsi bir kumaşı var. Tam yazlık, baharlık, gerçekten çok güzel bir bluz. E, almayı düşünenler varsa kesinlikle kaçırmasınlar. Stoklar tükenince çok zor geliyor. E, tereddüt yaşadığım diğer renklerini de kesinlikle almayı düşünüyorum. Bu kadar kaliteli gelmesini beklemiyordum açıkçası. E, şimdi diğer ürüne geçelim. Bir diğeri bu senenin modası lila renkte bir gömlek. E, bu sene şu yaka detayları gerçekten inanılmaz moda ve kol detayları yine aynı bu üzerimdeki gibi şu şekilde bir gömlek. Yine burada bir sıkma lastik var. Ee, yakası böyle. Alt kısmı da yine lastikli bir gömlek.
E, kumaşı böyle mevsimlik, çok kalın bir kumaşı değil. Tam bu zamanlarda giymelik bir gömlek olduğunu düşünüyorum. E, bunu da gerçekten çok beğendim. Özellikle rengi çok güzel. Bu yaka detayları üzerimdekiyle yine benzer bir şekilde böyle. E, ben bunu otuz altı beden aldım. Üzerimde nasıl duracağını e, sizlerle paylaşıyor olacağım. Yine yazlık bir bluz daha var aldığım parçalar arasında. Şimdi onu açıyorum. Biraz açmakta zorlanıyorum. Şimdi bu da tarçın rengi bir bluz. Ee, bunun da taş rengiyle bu renginin arasında kalmıştım. Sonra bunu tercih ettim. Şöyle büzgülü kollara sahip. Burası kol detayı biraz bol. Yine aynı şekilde kollarının uç kısmı da bu şekilde büzgülü. Arkasında şöyle bir fermuarı var. Ben yine otuz altı beden aldım bunu da. Ee, en küçük bedeni sanırım otuz dörttü. Ancak otuz dört çok fazla crop olabilir, çok fazla kısa kalabilir diyerekten sanırım ben bunda bir beden büyük aldım yanlış hatırlamıyorsam. Bu da bu şekilde. Şöyle şu şekilde göstereyim yakından da. Bunun da kumaşı e, biraz daha kalın bir keten. Şöyle. Bunları tabii ütüleyince çok daha güzel görüneceklerdir. Bunu da çok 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 beğendim. Bir influencer'ın üzerinde görmüştüm ve çok beğenmiştim. Ee, onu da görüp favorilerime eklemiştim. Sonra alışveriş yaparken bunu da almak istedim. Gerçekten çok güzel. Onun üzerinde taş rengi vardı. Ee, ancak ben taş rengi kıyafetim fazla fazla olduğu için bunu bu renk tercih etmek istedim. Bunu da kenara koyalım. Şimdi en merak ettiklerimden pantolonu açıyorum. Bunu üzerimde duruşunu görmeden şu anda e, bir şey diyemeyeceğim ama bir inceleyelim. Pantolonu da otuz altı beden almışım. Şöyle mom jean, bol kesim, e, biraz aşağıya doğru daralan bir paça kesimi var. Arkada iki tane cebi, önde de iki adet cebi var. Şu şekilde. Ee, hiç belli etmeyecek bir kumaşa sahip gibi görünüyor. Ama yine de beyaz tabii. Uygun bir çamaşırla kullanmak lazım. Ancak ince değil kesinlikle. Kalın bir e, kotu var. E, nasıl duracak üzerimde gerçekten ben de merak ediyorum. Bunu şimdilik kenara alalım.
Tişörtlere geçiyorum arkadaşlar. Tişörtlerden ilki bu. Çok ağır, çok güzel bir rengi var. E, kot pantolonların üzerine yazın çok güzel duracağını düşünüyorum. Şöyle crop değil, boyu uzun. Yine ben bunları kemerle pantolonun içerisine sokarak kullanmayı çok sevdiğim için aldım. Bunun aynı şekilde e, erkek için olanı da var. Böyle birlikte giymek isterseniz. Böyle e, görselde de o şekildeydi zaten. Bunun bedenini medium aldım ben. Yorumları okuyarak medium aldım. Normalde small giyiyorum ama çok dar olmasını istemedim. Biraz hani salaş dursun istediğim için medium tercih ettim. Böyle. Kumaşının kalitesi çok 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 güzel. Yorumları okuyarak alırsanız ürünleri alırken çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Mesela bazı ürünler gerçekten çok şık görünüyorlar ancak kumaşları pamuk olmuyor ve pamuk olmayan kumaşları tercih etmemeye çalışıyorum ben. Bunun kumaşı gerçekten yüzde yüz pamuk ve şöyle göstereyim yakından, çok kaliteli, çok güzel bir kumaş. Yazın çokça tercih edeceğim bir tişört almış oldum. Diğer aldığım ise yine bir lila rengi. Geçen sene de lila rengi bir e, tişört almıştım yine aynı şekilde. Milla'dan. Milla'nın tişörtlerini çok seviyorum. Bu da böyle. Bunun kumaşı da aynı deminki gibi. Gerçekten kaliteli, çok güzel bir kumaş. Yanlarında şu şekilde büzgüleri var. Şöyle istediğiniz şekilde e, ayarlayabiliyorsunuz boyunu. Şöyle şu şekilde. Bunu da çok beğendim. Boyu çok kısa gelir diye düşünmüştüm ancak gayet yeterli uzunlukta. Bunu X small almışım. Üzerimdeki duruşunu da zaten sizlere gösteriyor olacağım. E, almayı düşünürseniz kesinlikle kaçırmayın derim. E, daha önceki alışverişlerimden bir tişört vardı. Onu da göstereyim sizlere. Bu da böyle. Ben de bunun uzun kollusu vardı. Böyle yaka kısmı yazı detaylı ve o tişörtümü gerçekten çok beğeniyordum. Ve yazlık kısa kollusunu çıkarttıklarını görünce bunu da almak istedim. Gerçekten çok cool bir parça. Üzerimdeki duruşunu da yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunun bedeni de X small. Şimdi ise sırada tayt var. Bu taytı gerçekten birçok kişide gördüm zaten. Ve almayı düşündüğüm bir üründü. Son alışverişimde hemen aldım. E, fitilli tayt diye geçiyor. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Rengi inanılmaz güzel. Zaten görüyorsunuz. Şöyle hem sıkı hem de aynı zamanda esneme payı olan bir tayt.
Aynı zamanda da toparlayıcı bir tayt gerçekten. Ee, ben bunda en küçük bedeni almıştım diye hatırlıyorum. X small small bedenini aldım. Bir de medium large vardı zaten. Ee, bunu uzun gömleklerle birlikte yazın e, çokça giyeceğimi düşünüyorum. Uzun tişörtlerle, ince gömleklerle çokça giyeceğimi düşünüyorum. Yine bunun renginde bir kazayağı yeşil e, gömlek var. Özellikle onunla sıkça kombinlerim diye düşündüm. Ancak bedenini bulamadığım için alamamıştım. Onu da en kısa zamanda alacağım. Aynı zamanda bu taytın lilası da var ve e, uzun zamandır stoklarda değil. Onu da stoklarda yakalayabilirsem bir de bunun lilasını da almayı düşünüyorum. Son olarak da e, böyle üçlü çoraplardan aldım. Şu şekilde e, şu kısımlarında kalp detayları var. E, gri rengi, siyah rengi ve bu şekilde bir e, beyaz rengi olan üçlü çoraplardan aldım. E, biliyorsunuz ki bu çoraplar bu sene çok moda. Buraları desenli, tamamı desenli olan çoraplar çok moda. Ben de bu üçlüyü uygun fiyata görünce alıp denemek istedim. Paylaşmış olduğum tüm ürünlerin hepsini tek bir e, koleksiyonu toplayıp sizler için videonun altına link bırakacağım. Dilerseniz oradan bu ürünlerin hepsine ulaşabilirsiniz. Hatta bu ürünleri ve tamamının e, diğer renkleriyle birlikte ekleyeceğim. E, oradan ürünlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda hangi bedenlerde aldığımı da, belki arada bedenlerini söylemediğim ürünler kalmış olabilir. Onların da bedenlerini videonun altına yazıyor olacağım. Bu haftaki videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için yararlı bir paylaşım olmuştur. Ee, ürünleri güzel gösterebilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Aynı zamanda da e, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.